Gerekçesi de yani iddiası da Tuğyan Hanım şeye gitmiş. Bircan Hanım'la görüşmüş. Yani bugün herhalde bugün görüşecekmiş. Fakat en önemli şey şu. Bugün yayından önce de seninle görüştük. Ferdi Bey elindeki o görüntülerle, kamera kayıt ekran görüntüleriyle, konuşmalarla, yazışmalarla beraber yarın savcılığa gidecekmiş.
Çok önemli bir adım.
Evet, bu az önce işte konuşmanın başında neyi söylüyorduk Engin? Birinci adım Kobra Murat'a açılan dava. İkinci adım Ferdi Bey'e açılan dava. Üçüncü adım bu iki kişiye açılan, dün senin bahsettiğin iki kişiye açılan şeydi. Şimdi işin içerisine Ferdi Bey'in görüntü ve kayıtları var, mesajlaşmalar var dediği bir durum var. Yani bunlar bu olayla ilgili anlatacaklarımız Engin.
Acaba dün ismini vermek istemeyen izleyici bahsedilen hanımefendi miydi?
Büyük ihtimal odur. Belki olabilir.
Bircan Hanım. Peki Fırat, bir şey söyleyeceğim. Şimdi Bircan Hanım'la görüşmeye gittiği üzerinde düşünüyoruz ya Tuğyan Hanım'ın.
Tabii.
Niye gitti Fırat sence?
Görüşmüşse, şimdi görüşüp görüşmediğini bilmedim ki.
Hayır. Varsayalım ki görüşmüş. Abi biz dahil birçok gazeteci bir sürü iddiayı gündeme getiriyor. Bir sürü soru soruyoruz. Defalarca aramamıza rağmen hiçbir şekilde bizle görüşmüyorlar da neden böyle birisi açıklama yapınca gidip görüşüyorlar?
Engin, değişik bir şey yapalım. Bak şimdi sen istersen kendini aşağı al. Yağız Bey bir daha ara. Yağız Bey yayındayız.
Tamam.
Yağız Bey yayındayız de. Katılmak isterse sesini verelim ve bir sorularımızı soralım. Yani bunlar çok ciddi iddialar. Sonra da biz kendi kanaatimizi söyleyelim. Çünkü bu işe artık İçişleri Bakanlığı tarafından ve Adalet Bakanlığı tarafından buraya acil müfettiş gönderilmesi gerekir. Yani çünkü bu dosya artık böyle bitmeyecek herhalde Engin. Yani o bunu dedi, bu bunu yaptı, şu buradan geldi, bu bununla görüşüyor. Bir hanımefendi görüşme yapıyor, bir diğeri başka bir görüşme yapıyor. Yaptığını söylüyor. O diyor ki Tuğyan bana bu mesajı attı. Birisi görüşürken diğeri gitmiş bilmem ne yapmış diyor. Şimdi bu iddialar böyle bitmez. Böyle de sonuçlanmaz Engin. Bu dosya gittikçe karmaşık, çok tuhaf bir yere gidecek yani. Bu işte, bu işin bir yere gitmesi için ya oturup hakikaten hani geniş böyle basının da katıldığı, bütün soruların ve cevapların alındığı bir ailenin avukatları da isterlerse bir basın toplantısı yapmaları ya da bir gazeteci, birkaç gazetecinin eve gidip evin her tarafında detaylı açıklama yapmaları. Bu arada sesini direkt verme de Engin. Seni aşağı alıyorum, şey olmasın, laf etmesin sonra.
Şimdi buradaki bu tartışmaların hepsini arkadaşlar yani ilk başından beri elbette hani yürütebildiğimiz kadar yürütelim. Hani çünkü bu bir dosya, bu bir gazetecilik dosyası. Fikri takibi olan bir dosya ve bu dosyanın gazeteciler tarafından yapılması lazım. Bu işin iddiasını sürdürenler var Ferdi Bey. İlk gün biraz daha temkinliydi. Sonraki günler daha temkinliydi. Eğer bu işin altında her birisi öldürmemişse Güllü Hanım'ı ben kendilerinden özür dileyeceğim diyordu. Ama öldürmüşlerse ben bir başvuru yapacağım ve oradan parayı alıp şeye vereceğim diyordu. Şehitler Vakfı'na bağışlayacağım diyordu. Şimdi ise bambaşka bir şey konuşuluyor arkadaşlar. Bu çok önemli artık. Yani artık dosya bambaşka bir yere gitti. Şimdi şöyle bir durum oldu. Ya biz bazen hani burada yayın açıp açmamakta kararsız kalıyoruz. Yani açtığımız yayınlarda acaba bu dosyadan bahsedelim mi, bahsetmeyelim diye biz çok kararsız kalıyoruz. Çünkü dosyanın başından sonuna kadar bize bu arada hani Instagram'dan yazan oluyor, Twitter'dan gönderen, mailden gönderenler oluyor. Şu var, bu var diyor, biri böyle demiş, biri şöyle demiş falan. Biz tabii ki de izliyoruz, ediyoruz her şeyi. Ama biz gözümüzle görmediğimiz hiçbir şeye kolay kolay inanmıyoruz yani. Aradım Engin.
Fırat nişanlısı çıktı. Nişanlısıyla görüştük yine. Ya dedim böyle böyle biz şu anda canlı yayındayız. Birçok iddia var yine gündemde olan. Eğer kendisi müsaitse telefonu alabilirsek, hani telefonu alabilirsek kendisini sesini verelim yayına. Biz bunları iletelim. Yok dedi, şu anda hiçbir şekilde böyle bir şey istemiyoruz. Zaten süreci takip etmiyoruz bu aralar dedi. Peki dedim, hafta sonu biz gelsek Yalova'ya, Çınarcık'a kendisiyle görüşme şansımız olabilir mi? Biz ziyaret edebilir miyiz? Yok dedi, şu anda öyle bir şey de istemiyoruz. Eğer fikrimiz değişirse yine sizi ararız dedi.
Ya şöyle bir durum var. Bak şimdi Engin. Tabii ki de biz yine hani biz doğru bildiğimiz şeyden sapmayacağız. Doğru neyse onu yapacağız. Şöyle bir durum var. Biz evin önüne geldik, kabul etmediniz. Biz süreci takip etmiyoruz diyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz yani. Biz sizinle görüştük. Bakın biz sizinle görüştük. Görüştükten 5 dakika sonra cam videosunu çektik. O gün camcı çağırdınız. Yapmayın etmeyin yani. Bakın o gün camcı çağırdınız. Sonra kanallara çıktınız, bunu yalanlamaya kalktınız. Sonra en son doğru söylediniz. Ya Yağız Bey, Hakan Ural aradığında Hakan Bey'in telefonlarına çıkan siz niye bizim her aramamızda nişanlınıza veriyorsunuz telefonu? O sizin telefonunuz. O sizin
Sesi geliyordu bu arada. Yanındaydı işte, şimdi sesi geliyordu.
Ne diyordu? O bir şey dedi mi?
Yok, hani arka planda sesi geliyordu sadece.
Anladım.
Yani abi bak, şunu anlamaları lazım Fırat.
Ya, o da çok oldu Engin.
Yani
Kaç kere aradın yani? Bak 10 kere görüştük Yağız Bey'in.
kaç kere aradık ve kaç kere aynı senaryo. Ya hiçbir yere konuşmayacaksanız işte Kanal D, ATV'ye falan yani bilmiyorum.
Ama ATV röportaj ya, cam iddiasıyla ilgili soruyu soran biziz kardeşim. Camı çeken biziz. ATV'ye konuşuyorsunuz. Yine iddialarda hani biz sizi arıyoruz. Şimdi biz mesela desek ki Engin şöyle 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 olmuş. Çıkıp mesela Kanal D diyecek yalan söylüyor. Abi arıyoruz, cevap versene o zaman. Hani arıyoruz, cevap verin. O zaman yayına katılmıyoruz ama siz sorun dersin, öyle değil mi? Sen de yayına çıkarmadan şunlar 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 dersin. Ya biz soruyoruz buradan. İzliyorsanız soruyoruz. Yani soruyoruz size. Kardeşim Sultan Hanım'a bir Engin dün diyor ki bir ev iddiası var. Ev iddiası doğru mu? İşte Kervan Bey ayrıldı mı? Ha, bu soruları soralım ya. Niye sormayalım ki? O mutfakta.
Ya mesela dün bir video yayınlandı Fırat. Cam kırılırken bir video yayınladı. İnsanlar ne düşünüyordu? Olay günü camın kırıldığını düşünüyordu, değil mi? Çok mu zor abi ondan bir saat öncesinin videosunu da paylaşmak? Cam yerinde mi değil mi? Buna yanıt vermek. Yani sizin avukatlarınız bunu düşünemiyor mu arkadaşlar?
Bu arada Mine Hanım çok doğru bir şey demiş.
Bir
Soruyu sen soruyorsun, cevabı başkasına veriyorsun.
Evet. Acaba soruyu başkasına sordursak cevabı bize verir mi Mine Hanım? Bir de böyle bir şey denesek. Ters oran, ters bağlantı.
Abi şey ya bu ya dediler ya hani mesela Yağız Bey
Şu an izliyorlar bu arada Fırat, haberin olsun. Şu an %100 izliyorlar.
İzlesinler canım. Burada Yağız Bey yani izliyorsa şunu diyeyim. Yağız Bey dediniz yani ben sokağa çıkamıyorum. Geçen ablama falçata çektiler falan diye. Geçen Güllü'nün duruşmasındaydınız. Minguzzi davasını izlediniz. İzlediniz, oradaydınız. Meslektaşlarım.